Arkadaşlar. Şimdi bunlar halay, halat çekecek.
Lezzeti paylaşmak için Burger King'e gel.
Acaba Petito'yu kim yedi?
Bu gizemi çözmek bize düştü. Vay, çok iyi oynamışım be. Bir arada olunca ailenin vazgeçilmez tadı o. Eti Petito. Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce
Kimler kaybetti? Tabii ki Squid Game adamları kaybetti.
Kim ömür boyu ücretsiz bir kredi kartı istemez ki?
Lisa ve Mina.
Üstelik bu ücretsiz kart tüm market harcamalarında bedava para kazandırsa.
Lisa ve Squid Game'deki Mina kazandı.
Üstüne bir de her akşam evinin çayı bile bu kartla bedava olsa.
O yüzden onları şuraya bir alalım.
Yani tüm yıl boyunca her ay sezon çay keyfin bedavaya gelse.
Şimdi de
Tüm bu faydalarla hadi kredi kartı artık yanında.
bakın
Şimdi indir, kredi kartını Ziraat adresine en yakın A yüz bir'den al.
halat çekimi oyunu yazıyor. Şimdi siz bekleyin.
Kartını hesabınla eşleştir, anında kullanmaya başla. Hadi yanındaki banka. Yaşamın gerçek sesi
İşte arkadaşlar.
sevgiyle çoğalan anlara dönüştü. Siz de sevdiklerinizle bu anları paylaşmak için
Önce Mina insin şuradan.
on iki ay vade avantajıyla Bahçelievler'de ev sahibi olun.
Mina, Squid Game'deki Mina. Hı. Mina Lisa'yı bekliyor. Kısa saçlı kızın ismi Lisa. Tamam. Şimdi de Squid Game'deki Beşiktaş oynayacaklar. Öncelikle Mina başlayacak. Olmadı. Bir şey yok, tuvaletim geldi abi ya.
Tüm banka kredi kartlarına taksit yapabilen ve hayatı kolaylaştıran dijital çağın en yenisi Ziraat Pay.
Bekliyorum da annemi o yüzden. Bekleyemiyorum ama zaten. Hı.
Ferit'in eski kız arkadaşlarından biri. Birdenbire ortadan kayboldu. Eymen, bu işin neresi? Esma'yı alamayacaksınız benden.
Hı. Şimdi bu çocuk oynadı Beşiktaş'ı. Şimdi de bu Beşiktaş oynayacak. Oha, hepsini aldı. Başarılı.
Ehliyet nasıl Nihat? Benim motor var. Motor kullanmasını bilmiyorum ki ben.
Dira.
Hem Şükran Hanım var.
Ben kasabaya giderken sürmeye alabiliyorum.
Tamam. Beş taşları buraya koyalım. Çocuklar burada.
Bayağı bir zorlamışsın muhtar.
Şimdi geçelim Squid Game oyununa.
Diyebiliriz.
Bakın işte Squid Game adamları.
Bulunacak, bulunacak. Bakacağız, sonra karar vereceğiz.
Hayır Lisa. Mina. Mina da ölmesin. Okula
Seni takip etmesi
Lisa kazandı. Hadi Mina.
Peşinden geleceklerini. Jandarma arıyormuş deyince
Okula Wihoo, kazandılar. Şimdi geçelim cam oyununa.
arkana bile bakmadan gelmişsin.
Squid Game adamları var. Hadi ya, çocuklar var nerede? Lisa'yı buldum. Mina. Mina da buradan çıktı. Eğer bu çarpılara basarsak şu yazıyı okuyun. Çarpı olan camın üstüne basarsan yere düşersin. Tik camın üstüne basarsan düşmezsin. Tamam. Kopya vermiş.
Ama sen yine doktor sana demedi mi çok oynamayacaksın tabletini için?
Hayır, doktor bana dedi ki çok abur cubur yersen sivilce çıkar dedi.
Ama tableti de demedi mi Tuğra? Telefon, tablet.
Hayır, onu demedi.
Bir saatten fazla oynamayacaksın demedi mi?
Onu dedi de anneanne ben tel ben tablet bakmıyorum, video çekiyorum. Bakalım sen de gel.
Kayıp birini arıyoruz. İsmi Esma Selek.
Sakın çarpı olanlara basmayalım.
Şey değil mi ya muhtarın kızı? Evet.
Ama buradan geçmek zor olur.
Evet, tabii babası da muhtar yani orada.
Çıkıt.
Başı nasıl oldu?
Çıkıt. Şimdi de geçelim.
Çukuru gazel kapatmış, ona denk geldik.
Ringa ringaya.